Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyecek bir tarzda bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Hem zemini de tamamen bilimsellikten uzak bir sokağa çıkma yasağı, süresi kırk sekiz saat. Bakınız, yurt dışından, Çin'den Türk vatandaşlarını tahliye ediyoruz. Umre'den gelen vatandaşları getiriyoruz. Ne yapıyoruz? on dört gün izolasyon alıyoruz. E sizin şimdi kırk sekiz saat sokağa çıkma yasağı ilan etmenizin bilimsel temeli nedir? Hiçbir anlamı yok. Aksine bakın, dün gece pek çok vatandaşı sokağa döktünüz. Biz bize yeteriz kampanyasından sonra biz bize bulaştırırız kampanyası yaptınız. Salgının artık yönetimini tedavi aşamasının ötesinde artık sürü bağışıklığı tarzına soktunuz. Ve kırk sekiz saatlik bu sokağa çıkma yasağının hiçbir anlamı yok. Size bir hekim olarak bu kürsüden önerim, madem sokağa çıkma yasağı yaptınız, hiç olmazsa on dört gün bunu devam ettirin. on dört gün devam ettirin. Bakın, bu bilimsel bir açıklamadır. kırk sekiz saatlik sadece hafta sonunu kapsayacak bir sokağa çıkma yasağı dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Ve yine size tavsiyem, bakın çok olağanüstü zamanları yaşıyoruz. Kim derdi ki bu şekilde maskeli toplantı yapacağız, hafta sonları toplantı, hiçbirimiz inanmazdık değil mi? Yani savaştan daha olağanüstü günleri yaşıyoruz. E neden o zaman yani Cumhurbaşkanı liderleri toplayıp da ortaklaştırmıyor bu mücadelede? Neden Ekonomik ve Sosyal Konseyi toplamıyorsunuz? Neden bilim kuruluna bu partilerin hekim milletvekilleri var, onlar da dahil edilmiyor? Topyekun mücadele edelim. Neden meslek örgütleri, ilgili örgütler dışlanıyor? Bakın, bir maskeyi dağıtmayı daha beceremediniz. Evet, bir maskeyi daha beceremediniz. Yok maske. Efendim nerede var? P-, P T T A V M ile dağıtacağız dediniz. Hiçbir P T T A V M gelmedi. Benim kendi çocuğum girdi, yok. Bir hafta oldu, yok. Kendi çocuğum girdi. Vereceğim size. Adresini vereceğim. Bir gün sonra dediniz ki E-Devlet'ten yapacağız dediniz. Nerede? Hani hiçbirisi yok. Bir gün sonra dediniz ki eczane dağıtacak. Eczanenin hiçbirinde yok. Siz burada maske dağıtırken ma-, vatandaş maskesiz. Kaç tane maske dağıtacaksınız? Haftada beş tane. Bakın her dakika bir maske değiştiriyorsun. Gidin çöp kutularına bakın.
Arkadaşlar bir dakika, yani
İçi maske dolu. Vatandaşa geldiği zaman bir gün boyunca maskeyi taşı diyorsunuz.
müsaade edin arkadaşlar, konuşsun Sayın Şahin.
Kendiniz her saat maske değiştiriyorsunuz. Maske maskeyi dahi beceremeyen bir iktidarsınız şu anda. Ve gelin yazık etmeyin bu vatandaşa. Gelin hep birlikte mücadele vermenin örneğini sergileyin. İşte getirdiğiniz Cumhurbaşkanı yönetim sistemi dediğiniz durum ortada. Durum ortada. Yazık yani vatandaşa. Türkiye
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Şahin.
Şu anda savruluyor. Bakın biz daha yirmi sekiz Mart'ta söylemişiz sokağa çıkma yasağını. on dört gün boyunca diye söylemişiz. Bakın iki hafta geriden geliyorsunuz. İşte bu şekilde yönetemiyorsunuz Türkiye'yi. Devamlı devamlı savrulur tarzdasınız. Ve vatandaşa yazık ediyorsunuz. Vatandaşa yazık oluyor. Evet, vatandaş diyor ki ben diyor evde açım diyor. Nasıl sokağa çıkmayayım diyor. İşte sizin zihniyetinizin getirdiği o yetkili ne diyor biliyor musunuz? Geber diyor vatandaşa. İşte bu zihniyetle hareket ediyorsunuz. İşte liyakatın geldiği nokta da burada. Yönetemiyorsunuz. Gelin ortak bir şekilde bu mücadeleyi hep birlikte verelim diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Size sataşmadı.